Selamlar dostlar, ben Selman Kişisel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Fujifilm X T iki yüzü inceleyeceğiz. Daha öncesinde Fujifilm X A yedi'yi incelemiştim. O videoyu izlemek istiyorsanız şuradan erişebilirsiniz. X A yedi ile X T iki yüz pek çok alanda ortak özelliklere sahip. X T iki yüz X A yedi'nin biraz daha gelişmiş hali diyebiliriz. Belli başlı farklılıklar var. O farklılıklara videonun ilerleyen kısmında zaten değineceğim. İlk olarak X T iki yüzün tasarımından bahsetmek gerekirse vintage görünen ama aynı zamanda teknolojik de görünen, orta yol bulunmuş, ideal çizgi tutturulmuş olarak adlandırıyorum ben bu tasarımı. Çünkü gerçekten baktığınızda şık bir tasarıma sahip. Ne fazla eski duruyor ne fazla yeni duruyor. Tam olması gereken çizgiyi tutturmuşlar. Üst tarafta dört tane tekerleğimiz var. Bunlardan bir tanesi mod tekerleği, diğerleriyle ayarlamaları gerçekleştirebiliyorsunuz. Kayıt başlatma ve sonlandırma butonu var. Aynı zamanda tekerlek üzerine video modu da var. Kayıt başlatma, sonlandırma ve tekerlek üzerindeki video modu X A yedi'de olmadığı için eleştirdiğim özelliklerdi. Ama X T iki yüzde bu özellikleri yerleştirmişler. Bunlar da güzel iyileştirmeler olmuş. Yan tarafta mikrofon yuvamız var. üç buçuk milimetrelik mikrofonlarınızı bu cihazda takabiliyorsunuz harici olarak. Yine X A yedi'de iki buçuk milimetrelikti ama burada standart üç buçuk milimetre yerleştirilmesi çok güzel olmuş. Makinenin tutma kısmı X A yedi'ye kıyasla biraz daha geniş olduğu için daha rahat şekilde tutabiliyorsunuz. İki tane fonksiyon butonumuz var. Bunlara istediğiniz özelliği atamak mümkün yine. Aynı zamanda elektronik vizörümüz var. X A yedi'de olmayan bir özellikti. Fotoğraf çekiyorsanız ve vizör kullanma alışkanlığınız varsa bu elektronik vizör işinizi kolaylaştıracak ve kesinlikle fotoğraf çekerken böyle bir ihtiyaç duyuyorsanız X T iki yüzü almanızı ben tavsiye ederim X A yedi'ye kıyasla. Çünkü aralarındaki en büyük farklılık elektronik vizöre sahip olması X T iki yüzün. Üst tarafında hot shoe yuvamız var. Buradan flaşınızı, uyumlu flaşlarınızı takabilirsiniz veya mikrofonunuzu takabilirsiniz. Ben mikrofonu takmak için kullanıyorum. Flaşı var. Ben kullanmayı pek tercih etmiyorum ama eğer siz kullanıyorsanız veya mecburen kaldığınız zamanlarda iş kurtaracak bir flash üzerinde dahili olarak geliyor. İlk olarak X A yedi'de karşımıza çıkan ve benim çok sevdiğim üç nokta beş inçlik ekran. Bu ekran aynı zamanda öne dönebiliyor. Özellikle benim gibi tek başınıza yayın yapıyorsanız, yani hem kameraman, hem kurgucu, hem yönetmen, hem sunucuysanız video kaydı yaptığınız cihazın ekranının öne dönebilmesi de çok önemli bir avantaj açıkçası. Eğer öne dönmezse açıyı ayarlamak, acaba kayıtta mı diye merak etmek, kalkıp bakmak veya harici bir monitör kullanmak zorundasınız. Harici monitörler de kaba olduğu için ben ekranın öne dönen cihazları tercih ediyorum açıkçası. Ve üç nokta beş inçlik aynı zamanda on altıya dokuz formatında olan bu ekran, video çekerken bu ekrandan maksimum verimlilikte yararlanmanızı sağlıyor. Aynı zamanda dokunmatik, dokunmatik ve diğer markalara kıyasla tam anlamıyla dokunmatik. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim çünkü menülerde gezerken de dokunmatik yüzeyi kullanabiliyorsunuz. Başka makinelerin menüsüne girdiğinizde veya ayarlar kısmında Dokunmatik ekran işlevini yitirirken bu cihazda dokunmatik ekranı ayarlarda da kullanabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir avantaj. Arka tarafta joystick'imiz var. Bu joystick'le netliği ayarlamak, menüde gezinmek gerçekten pratik oluyor ve yön tuşlarına kıyasla bence daha kullanışlı. Sağ tarafta da micro H D M I ve Type-C yuvası var. Micro H D M I'yi diğer makinelerde de görüyoruz ama Type-C yuvasının olması ve bu Type-C yuvası üzerinden cihazı şarj edebiliyor olmanız çok önemli bir avantaj. Aynı zamanda Fujifilm bununla da yetinmemiş. Üzerine bir de Type-C'den üç buçuk milimetreye dönüştürücü adaptörle kulaklıklarınızı da takabiliyorsunuz ve böylece video kaydı yaparken sesi kontrol edebiliyorsunuz. Bu çok önemli bir avantaj ve bu makinenin aslında alt sınıftan, giriş seviyesi sınıftan orta üst seviyeye doğru göz kırpması anlamına geliyor. Gerçekten video çekimi için bir makine arıyorsanız ve çok fazla bütçeniz yoksa beş bin lira civarına Fujifilm X T iki yüzü tercih edebilirsiniz. Ben memnun kaldım açıkçası. Bu makine yaklaşık bir buçuk aydır bende ve tüm videolarımı bununla çekiyorum. Çünkü dört K otuz F P S aynı zamanda cropsuz video kaydı gerçekleştirebiliyor. Teknik özellik tarafına da biraz değinelim isterseniz. yirmi dört nokta iki megapiksellik C M O S sensöre sahip. Bu sensör A P S C yani bir nokta beş çarpanlı bir sensör ve video kaydı yaparken de maksimum verimlilikte tüm sensörü kullanarak video kaydı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu çok önemli bir avantaj. Aynı zamanda fotoğraf modunda sekiz kareye kadar hızlı fotoğraf çekebilmek mümkün. Anlayacağınız hem video tarafında hem de fotoğraf tarafında güzel yeteneklere sahip bir cihaz. Görüntü sabitleme konusunda gövdeden maalesef görüntü sabitleme yok. Fujifilm tarafında zaten İki modelde görüntü sabitleme gövdeden var. Onlardan bir tanesi en son çıkan X T dört. Artık X T dörte çıktı benim tahminim. Bu makinenin bir sonraki versiyonunda da büyük ihtimalle gövdeden sabitleme ile birlikte gelecektir. Çünkü X T dört bunların en üst seviye olan versiyonu sayabileceğimiz X T dört sensörden görüntü sabitleme ile geldi. Artık bunların da yeni versiyonlarında gelir diye tahmin ediyorum. Tabi gövdede sabitleme yok ama lensteki optik görüntü sabitleme özelliğiyle yine sarsıntısız videolar çekebiliyorsunuz veya uzun pozlama çekerken bir miktarda olsun elinizle uzun pozlama fotoğraflar çekebiliyorsunuz.
Biraz da yürüyeyim isterseniz. Yürürken de böyle bir deneyim sunuyor. Şu an merdiven çıkıyorum mesela.
Çok fazla teknik detay vererek kafanızı karıştırmak istemiyorum. Biraz da deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu makineyi dediğim gibi bir buçuk aydan fazla süredir kullanıyorum ve kendi videolarımın çekiminde de kullandım. Çünkü dört K otuz F P S gayet güzel videolar çekebilmek mümkün. Aynı zamanda harici mikrofon yuvası, öne dönebilen üç nokta beş inçlik ekranı benim işimi gerçekten kolaylaştırdı ve bu sebeple halihazırda sahip olduğum makinenin yerine bu makineyi kullanmayı tercih ettim açıkçası. Çünkü dört K otuz F P S video kaydı cropsuz bunu gerçekleştirebilmesi çok önemli bir avantaj. Rakiplerinde bazı modellerde croplu bunu gerçekleştiriyor. Bazı modellerde cropsuz yapıyor ama mikrofon yuvası, öne dönebilen ekranı olmuyor. Benim deneyimde tek negatif yönü oldu bu cihazla ilgili, o da batarya kapağı.
Batarya kapağının yan tarafında hemen menteşesinin yanına tripod vida yuvasını yerleştirmişler. E böyle olunca tripoddayken makine kapağı açamıyorsunuz. E kapağı açamayınca da pile ve S D karta ulaşamamak büyük problem haline dönüşebiliyor. Süreci uzatıyor daha doğrusu. Yani siz bataryayı değiştirmek istediğinizde tripodu söküp veya plate'i söküp oradan kapağı açıp pili değiştir vesaire biraz uğraştırıyor. Bunun çözümü nasıl olabilirdi? Bu giriş seviyesi bu model S D kart yuvasının batarya kapağı içerisinde olması gayet normal. Çünkü rakiplerinde de bu böyle. Yan tarafa ayrı bir slot olarak onu yerleştirmelerini beklemeyecektim ama en azından tripod vidasını menteşenin hemen yanına koymak yerine lensin diğer tarafına yaklaşık üç dört santim uzağına koysaydılar buraya pek çok plate ile birlikte, tripod adaptörü ile birlikte kullanabilirdiniz. Vidayı menteşenin dibine koyunca bunu açmak mümkün olmuyor maalesef. Cihazla ilgili söyleyebileceğim tek negatif yön bu açıkçası. Yani genel anlamda fiyatı ve sınıfı düşünüldüğünde gayet güzel bir cihaz olmuş. Eğer fotoğraf çekiyorsanız fotoğraf çeken bir kullanıcı için bu da artık dezavantaj olmaktan çıkacaktır ama sık sık video çekiyorsanız, benim gibi video çekimi için tercih edecekseniz bu makineyi, böyle bir dezavantaj söz konusu maalesef. Az önce belirttiğim gibi ben bu fotoğraf makinesiyle çok fazla video çektim. Özellikle video tarafında tüm detaylarına hakim oldum diyebilirim. Eğer inceleme videoları çekmeyi düşünüyorsanız, röportajlar, makyaj videoları olur, farklı tarzda videolar olur. Hepsini bu makineyle çekebilirsiniz.
Fujifilm X T iki yüz vlog çekimleri için de çok başarılı bir makine çünkü öne dönebilen ekranı, üzerine harici bir mikrofon takılabilmesi ve aynı zamanda netlik performansıyla sorunsuz bir video çekimi yapabilmenizi sağlıyor. Ve nispeten hafif yapısıyla da taşırken çok zorlanmıyorsunuz açıkçası. Şu an benim kullandığım setup'ı da size bir göstereyim. Üzerine harici bir shotgun mikrofon taktım. Ekranı öne döndürdüm ve altına mini tripod yerleştirdim. Üzerindeki lens kit lensi ve böylece vlog çekimleri yapabiliyorum. Görüntü sabitleme performansı da lens üzerinde sabitleme olduğunu söylemiştim. Yürürken de böyle bir deneyim vaat ediyor. Bence yeterli bir performans ama elbette ki gövdeden görüntü sabitleme ile çok daha iyisini yapabilirdi. Ve her lenste görüntü sabitlemeye sahip olmasanız dahi gövdeden sabitlemeyle tüm lensleriniz optik görüntü sabitlemeye sahipmiş gibi çalışabilirdi.
Bu arada kit lensimiz de on beş kırk beş milimetre üç buçuk beş altı diyafram değerine sahip model. Elektronik zoom yapabiliyor ve genel anlamda memnun kaldığımı söyleyebilirim ama bütçeniz daha fazlaysa yanında bunun on sekiz elli beş iki sekiz dört diyafram değerli olan modeli veya f iki diyafram değerine sahip prime bir lens de kullanırsanız bu makineyi çok güzel verim alabilirsiniz. Ben bu lensin yanında bir de on sekiz elli beş lens ile kullandım. O lensin diyafram değeri iki sekiz olduğu için özellikle alan derinliği konusunda çok daha iyi bir deneyim sunuyor ve videolarınızın, fotoğraflarınızın daha profesyonel gözükmesini sağlıyor. Bunu da aklınızda bulundurabilirsiniz. Yani daha fazla bütçeniz varsa daha iyi bir lensle bu makinenin kabiliyetlerini tam anlamıyla deneyimleyebilirsiniz. Bu arada ufak bir detay ama güzel bir detay.
Eğer bir adaptör alırsanız Fujifilm'in bunun için üretmiş olduğu özel adaptörü var. Şurada yan tarafta batarya kapağından ufak bir delik açılıyor. Bu delikten özel adaptörünü kullanarak prize bağlı şekilde Fujifilm X T iki yüzde fotoğraf çekimi veya video kaydı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da güzel bir avantaj. Özellikle yayıncıysanız, uzun süreler video kaydı yapmanız gerekiyorsa mesela bataryayı şarj et, şarjı bitti başka batarya tak diye uğraşmaktansa öyle bir adaptör satın alarak saatlerce yayın da yapabilirsiniz. Doğrusunu söylemek gerekirse bundan birkaç yıl önce Fujifilm'in makineleri benim pek hoşuma gitmiyordu. Özellikle video tarafında yetenekleri kısıtlı olduğundan dolayı makine tercihi yaparken ben Fujifilm'i pek seçeneklerim arasına eklemiyordum. Ama özellikle X T üç ile birlikte video tarafında da Fujifilm çok iyi atılımlar yaptı. E, X T dörde baktığımızda dört K altmış F P S video kaydı gerçekleştirebiliyor. on bit video ve yüksek dinamik aralık gibi güçlü özelliklere sahip. X T iki yüzde giriş seviyesi modeller arasında video için fazlasıyla uygun bir model olmuş. Seçenekleriniz arasına eklemenizi tavsiye ederim açıkçası. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destekte bulunabilirsiniz. Aynı zamanda sorularınız olursa ve X T iki yüz ile ilgili düşüncelerinizi de yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Başka bir bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.
Bu arada karantina sebebiyle dışarıda pek fazla video ve fotoğraf çekemedim. Bir dahaki sefere telafi ederiz artık.